Ben Vincent Van Gogh. 1853 yılında Hollanda'da doğdum. 6 kardeşimin arasında en büyükleri bendim. Kardeşlerimden en çok Theo'yu severdim. Küçüklüğümden beri başka çocuklara benzemeyen farklı bir çocuktum. En ufak şey karşısında hırçınlaşır ve yalnızlıktan çok hoşlanırdım. Saatlerce kırlarda tek başıma dolaşır ve kimsenin benimle birlikte gelmesine izin vermezdim. Kırlarda mektuplar yazar ve yazdığım mektupların yanına yaşadıklarımı resmederdim. Bu mektupların hepsini kardeşim Theo'ya gönderdim. Theo'ya 600'den fazla mektup göndermişimdir. Çünkü o çok uzaklardaydı. Theo bir resim galerisinde ünlü ressamların tablolarını satıyordu. Onun tavsiyesi üzerine Londra ve Paris'te resim galerilerinde çalışmaya başladım. Bu sayede sanat dünyasıyla tanışmış oldum. Ünlü ressamların tablolarını inceleme fırsatı buldum. Ve incelemiş olduğum resimler sonucunda kendi resim tarzımı oluşturdum. Ömrümün sadece son 10 yılında resim yapabildim. Resim sanatına geç başladığım için çok çalıştım. 10 yılda 900 tablo, 1100 adet kara kalem yaptım. Biliyor musunuz çocuklar, bu kadar çok resim yapmama rağmen yaşamım boyunca sadece bir tablomu satabildim. Patates yiyenler. Bu çalışmamda tek yiyecekleri patates olan madenci komşularımı resmettim. Aslında bu resim onların değil, çalışmanın ve emeğin kıymetini bilen herkesin. Canım sıkkınken Sarı Ev'e yakın olan Ren Nehri'ne yürür, burada bir bankta otururdum. Ren Nehri'nin muhteşem manzarasını sık sık resmederdim. Ve yine böyle bir akşamda bankta otururken Ren Nehri'nin kenarında kol kola girmiş tatlı tatlı yürüyen yaşlı bir çift gördüm. Çiftin yüzü bana doğru dönüktü. O gece parlayan yıldızlarla birlikte bu anı ölümsüzleştirdim. Ve yaptığım resmin adını Ren Nehri'nde Yıldızlı Bir Gece koydum. Aynı zamanda manzara resimleri yapmayı da çok severdim. Sık sık San Mari kumsalındaki balıkçı kayıklarının olduğu yere gider, burada kayıkları resmederdim. Çalışmalarımı yaparken kıyıya vuran dalgaların sesini, sahildeki hafif esintiyi dinler mutlu olurdum. Siz de bu sesi duyabildiniz mi? Ve gelelim şu an İngiltere'de sergilenen ve en ünlü eserim olan Ayçiçekleri tablosuna. Bu tabloyu çok sevdiğim ressam arkadaşım Paul Gauguin için yaptım.
Tablomda ayçiçeklerini hem tomurcuk, hem taze, hem de solmakta olarak yan yana çizdim. Hem gençlik hem de yaşlılığı anlatmak için. Resmimde gölge yapmadım ama ışığı çok iyi kullandım. Bu tablonun benzerinden tam 11 tane çizdim. Sevgili çocuklar, bu videoda kendimi size kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım beni sevmişsinizdir. İçinizdeki sanat ışığının hiç sönmemesi ümidiyle. Hoşça kalın.